Çark Caddesi Podcast'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi Ali Göçmen'le birlikteyiz. Bugün Erzurumspor Sakaryaspor maçını konuşacağız. bir sıfırlık Sakaryaspor galibiyetiyle sonlandı maç. İlk olarak maçın genel bir özetini Ali Göçmen'den dinleyelim. Hoş geldin Ali. Hem de maçı kısaca bir değerlendir istersen.
Evet, hoş bulduk Cihat. Ee, yani şöyle diyelim, üç haftalık hem oyun olarak hem de skor olarak e, iyi gitmeyen bir periyottan geçtik. E, bu maça baktığımızda ise yani bu kötü ivmeyi biraz kırdığımız bir maç oldu. E, playoff öncesi de bir mental açıdan da önemliydi bu. E, maça baktığımızda tabii beklediğimiz gibi Erzurumspor topla oynamayan, e, oyunu kendi yarı sahasında kabul eden e, ki şöyle yani taktiğe baktığımızda e, katı bir beş dört bir ile e, sahaya çıkan bir takım vardı. Yani bekler de oyuna katılmadı hiç. Yani net bir beş dört bir takımı vardı. Ee, biz ise hücumda bir önceki maçlara göre bence daha etkiliydik. Ee, fazla aceleci davranmadık. Ee, yine bir önceki maçlara göre. Ee, pozisyon kalitemiz biraz daha yüksekti. Ee, yani bu açıdan olumlu bir maç oldu diyebiliriz. Tabii ilk on birde önemli değişiklikler var.
Evet, özellikle Evet, ona, onunla değin, ona değinebiliriz. İlk on bir ile başlayabiliriz sanırım. İsmail'i sağ kanatta gördük Oğuz'un önünde ve solda Dimitrov, e, ortada da Burak Süleyman vardı, e, maçın başında.
Evet, bu biraz yanlış olmuş.
Evet, buradaki diziliş yanlış. Burak Kasongo'nun arkasında başladı. Tabii Bülent Uzun'un sol beke dönmesi, e, bizim için önemli. E, onun yokluğunda sorun yaşadık diyebiliriz. Hoca sanırım ilk yarıda İsmail'i sağ kanatta kullanarak maçı tutmak istedi. Burak Süleyman'ın yine merkezde olması ileride biraz daha top tutmamızı, e, sanırım istiyordu hoca. Ve Taner Hoca'nın bu planı tuttu diyebiliriz. İlk yarı sıfır sıfır bitti. Pozisyona da girdik aslında. Kasongo'yla iki tane pozisyonumuz var. İkinci devrede yaptığı değişikliklerle, değişikliklerle, e, <clears throat> Burak Süleyman'ın sola geçişi ve Roşin'in de sağ kanada geçmesiyle Dimitrov ortaya geldi ve zaten yani bizim ivmelendiğimiz, Sakaryaspor'un iyi top oynadığı ve sürekli olarak üç puan kazandığı dönemde de zaten Burak solda, Roşi sağda ve Kasongo ilerideydi. Biz bu sisteme döndüğümüzde başarılı oluyoruz sanırım.
Evet. Yani playoff öncesi de bence yani bu e, taşları yerine oturtmak e, diyebiliriz. Yani playoff aç- öncesinde de yani bunu görmek bence iyi oldu. E, tabii önceki maça baktığımızda orta sahada iki değişiklik var. E, normalde İbrahim As ve Milosevic e, oynuyordu. E, o ikisi bugün yoktu. Hiç oyuna da girmedi.
E, yani bu da bizi hücumsal anlamda sayısal olarak e, yani İbrahim As ve Nalepa'nın sadece birinin olması hücumda artı bir e, olarak bize geri döndü. Yani dediğin gibi ikinci yarıdaki kadroya baktığımızda aslında yani playoff'lar için en ideal kadrolardan bir tanesi diyebiliriz herhalde. Ee, İsmail tercihi için de şöyle diyebiliriz. Ee, şimdi golde de göreceğiz. Erzurumspor tamam yani topla hiç alakası olmayan bir takım dedik ama oyunu kurarken bir ilk iki pası yapıp yani yapabildiği kadar pas yapıp öyle hücuma çıkmayı seven bir takım görüntüsü verdi. İlk yarıda da ikinci yarıda da. Ee, yani belki İsmail'le o baskıyı yapmak istemiş olabilir hoca e, ilk yarı için. Ba- Bence başarılı oldu mu ilk yarı için e, olmadı diyebilirim. Yani bu şekilde diyebiliriz.
Hakan Yavuz'un ilk on birde olması tabii çok önemliydi. Zaten sen çok iyi çıkarmışsın istatistikleri. Sonrasında da karşılaştırma da yaptık. Bazı referans noktaları da aldık. Ee, senin çıkardığın istatistikler doğrultusunda baktığımızda Hakan Yavuz e, yüz yirmi altı kez topla buluşmuş. Yani bu sayı oldukça yüksek değil mi?
Evet, yani şöyle senle de konuştuk. Yani hiç ben yüz yirmi altı diye bir sayı gördüğümü hatırlamıyorum özellikle e, bu alanda. Yani en yakın,
Yani Süper Lig'de de baktığımızda derbi derbiye baktık işte hafta sonu oynanan en güncel maç o. Yani maksimum yetmişlerde, yetmişli sayılarda iki takımda da hem Beşiktaş hem Galatasaray. Sonra dedik ki bir de hani oyunu hakim olan e, takımın maçına bakalım. E, Galatasaray Kayserispor maçına baktık. altı sıfır yenmiş Galatasaray. Tamamen hükmettiği bir maç mesela. Orada da doksan dokuz en fazla Sergio Oliveira vardı. E, burada Hakan Yavuz yüz yirmi altı kez topla buluşmuş ve sonrasında da hep olumlu hareketleri devam ediyor.
evet. Yani şöyle şöyle söyleyelim. E, topla en fazla buluşan isim e, açık ara. En fazla isabetli pas yapan isim e, yine açık ara. Adam geçmede e, yine maçın en iyi oyuncusu. Yani hem pasta hem de adam geçmede yani birbiriyle e, bağlantılı da değil. Yani farklı alanlarda e, yine maçın en iyisi. Top kapma yine çok farklı bir alan. E, yine maçın en iyisi. E, bu ısı haritası var bu sol üstteki. Yani burada Nalepa, Nalepa'nınkine baksak sadece şu yarısı var. E, öyle söyleyeyim.
Bütün sahayı geziyor Hakan Yavuz. Yani toplam pası yüz altıda doksan üç. Yani en yakın Nalepa oranı seksen yedi yetmiş iki, yani yirmi bir isabetli pas daha fazla yapmış Hakan Yavuz Nalepa'dan, oyun kurucudan.
Evet.
Adam geçmede zaten e, sekizde altı Dimitrov'dan, yani kanat oyuncusundan daha fazla yapmış. E, ikinci olan Dimitrov'dan. E, top kapmada da beş top kapma stoperden Mustafa Akbaş'tan yine daha fazla top kapma yapmış Hakan Yavuz. Isı haritası da dediğin gibi bütün sahada var. doksan dakika oynadı bir de. Ya gerçekten herhalde muazzam bir performans. Yani mükemmele yakın diyebiliriz.
Aynen.
Sadece gol katkısı yok sanırım.
Evet. Yani şimdi bir önceki haftalara göre hücum bölgesine daha az gidiyor. E, ki bence bu da şeyle alakalı. Önünde bir, yani eskiden dört üç üç oynadığında e, önündeki o half space açık oluyordu.
Tabii.
Şimdi hem forvet var hem de on numara olduğunda e, o istediği alanları bulamıyor. E, bunun netice, bunun sonucunda bu kanıya varabiliriz. E, yani şunu da söyleyeceğim.
Hı hı.
Bu ısı haritasını yani çok fazla yere gidiyor. Bunların çoğu da yani topu buradan alıp e, topu rakip sahada taşıyor bir de. Yani şu adam geç, aynen adam geçmeyi de birleştirmek lazım.
Tabii top taşıyıcı.
Yani sahanın her yerinde var. Bir de topla birlikte de e, gezebiliyor bu alanları. Yani beIN Sport'un spikeri dakika otuz beş falan iki üç kere Hakan çok iyi oynuyor diye e, yorumda bulundu yani bunu da ekleyeyim.
Hakan çok iyi oynuyor. Sene başından beri çok iyi oynuyor. Herhalde bizim de yani tam isabet tercihlerimizden biriydi. Sene başından beri. İkinci ligden geldi. İkinci ligde de çok beğendiğimiz bir oyuncuydu. Gole geçelim. Golde tabii ön alan baskısı çok önemli burada. Nalepa'nın baskısı golü getiriyor.
Yani burada yani çok güzel bir orta var. Şık bir asist Burak'tan. E, Kasonga'dan bitirici bir kafa vuruşu ama e, başlangıç önde baskı ve önde baskıdaki o istek ve coşku takımı yani bütününe yansıyan.
Evet. Nalepa.
Şimdi şurada bir durdurarak
Evet, Ümit Kurt dahi rakip rakip yarı alanda.
yani, yani şurada
Böyle olunca o baskıda sonuç veriyor tabii.
yani Nalepa'nın ilk gelişi var. Yani bu arada şunu da ekleyeyim. Hocanın da burada takım yönlendirmesi var. Ee, yani dakikada kırk altı muhtemelen bir devre arasında bu konu konuşulmuş.
Evet.
Ee, hoca artık önde basamıyor muyuz, az mı basıyoruz?
Tabii.
Onun bir yansıması da var. Yani bütün oyunculardaki üst,
Ya şöyle de şöyle demiştir muhtemelen. Muhtemelen yani çıkalım bir ilk on beş dakika on dakika bir basalım demiştir diye düşünüyorum ben.
aynen.
Hazır diriyken, dinlenmişken.
Yani burada Nalepa'nın bu koşusu üst düzey. Burada sağ tık yapıyorum çünkü GIF dursun.
Evet.
Onu da bir belirteyim. Yani burada Bülent Uzun'un yine geldiği nokta, geliş hızı, e, önemli.
E burada çıkamayınca da zaten çok yetenekli bir takım da değil. Burada bu top herhalde şans diyebiliriz bu top için.
Uzun vuruyorlar.
Yani, yani yok. E, Ümit'in Dimitrov'a oynadığı top. Yani biraz bizim için şans olmuş. Ümit'in doğrudan Dimitrov'a.
Ya tabii ama sonuçta Dimitrov'un kontrolü çok iyi burada. Ümit de bir şekilde topu içeriye atmış. O da yetenek yani sonuçta oraya atabilmesi de. Çünkü daha fecaat tercihler gördük daha önce. <laughs> Vurulamayan toplar da gördük. Dimitrov'un iyi kontrolü, Burak'ın nefis ortası. Solda oynadığı zaman zaten çok ekstra. Kasongo da en iyi yaptığı işi yaptı, golünü attı.
Evet. Ya bugün dedim.
Bu arada kafa golü çok iyi.
Evet evet bence de.
Top dönüyor. Top dönüyor.
Aynen. Yani biraz açısı zor bir açı.
Evet.
Yani ki şiddetli de vuramıyor topa. Yani kalecinin çıkarması için kolay bir top. Ama işte o gönderdiği nokta e, golü yapıyor.
Hı hı. Çeviriyor topu. Falsolu.
Evet. E, bir de şuna da değinelim. E, golden sonra bence bu baskımız devam etti. E, ki oyunu tutmamızdaki de en önemli etkenlerden biri oydu.
Hı hı.
Yani Erzurumspor e, bizim kalemize gelemedi. E, bunun da en büyük sebebi bizim önde baskıya devam etmemiz oldu. E, bunun sonucunda da bunun sonucunda da top bizde kalmış oldu.
Evet. İkinci yarıda hı hı. Pozisyon yok.
Aynen. Yani şimdi altı yüz on sekiz pas var. E, bunu da şimdi kontrol etmedik ama sezonun en yüksek sayısı olabilir.
Evet.
Yani altı yüz on sekiz de acayip bir rakam. Yani öyle çok pas yaptık mı şey değil.
Evet evet o da çok yüksek.
İzleyince öyle değil ama yani baktığımızda ortaya çıkan rakam altı yüz on sekiz.
Ya,
Yani bence sezon sezonun en yüksek sayısıdır.
top bayağı, evet, yüzde altmışlarda zaten top bizde kalıyor. Bir de tabii maçın diğer bir yıldızı Oğuz Yıldırım. Yani müthiş bir maç çıkardı gerçekten. Ya zaten hücum yönü her zaman söylüyoruz çok iyi. Savunmada onun nasıl problemleri vardı ama bu maçta çizgiye çok indi. Yaptığı ortaların neredeyse hepsi çok etkili. Yani daha fazla asiste dönüşebilirdi. Kasongo'nun direkten dönen var. Yani müthiş bir maç çıkardı Oğuz Yıldırım.
Kalecinin çıkardığı var bir tane.
Kaleci kurtardı.
Evet.
Yani sağ kanadı harika kullanıyor. Gerçekten hücum bek olarak her takımın kadrosunda görmek isteyeceği bir isim. Oğuz Yıldırım zaten defansif açıdan da üzerine koysa çok başka bir seviyeye çıkabilir.
Evet, yani yaşı da daha uygun aslında. Ee, yani önünde uzun yıllar var. Ee, umarım koyar diyelim. Ee, tabii ilk yarıda Kasongo'nun yine Kasongo'ya kestiği bir tane kafa pozisyonu vardı. Ee, kaleci çıkartıyor ayaklarıyla.
Ee, dediğin gibi Kasongo'nun yine
Ayak, ayaklarıyla çıkardığı var, evet.
evet, Kasongo'nun kontrol edemediği, kontrol edemediği devamında e, şutu iyi vuramadığı bir pozisyon var. E, ama yani, evet, ama yani kafayla golünü attı.
Evet, yukarıya atıyor bayağı.
Burada da direkten dönüyor. Bu kafa vuruşu da etkili bir kafa vuruşuydu.
Çok iyiydi. Evet.
Evet,
Playoff yoluna girdik diyebiliriz artık herhalde. Önümüzde Pendik maçı var.
evet, evet. Puan durumuna da bakalım. Ya artık yani playoff artık kesin gibi bir şey ya. Yani e, biz tüm maçlarımızı kaybetsek bile yani Manisa üç maçını kazansa altmış bir falan yapıyor.
Evet.
Ee, yani çok zor artık. Yani playoff dışında kesin kalmayız. Yani bu kadar takımın bizim üstümüze çıkması bence zor. Ee, ama playoff'ta şu önemli.
Yani umarım.
Ee, şimdi ilk tur maçları dördüncü ve beşinci takımın e, sahasında oynanacak.
Hı hı. Evet.
Tek tek maç eleme usulüyle. Yani bu açıdan bence bizim için dördüncü ve beşinci olmak kritik.
Tabii tabii. Yani şöyle kritik. Yani playoff'u gidip deplasmanda oynamak çok keyif vermez.
Aynen. Yani bizim aradığımız şey iç sahada bir playoff oynamak.
Tam tam olarak o yani. İç sahada bir playoff maçı.
Evet, aynen.
Tek istediğimiz bu şu an.
Aynen. Ya tabii
Bu arada rövanş olmaması çok büyük saçmalık.
yani bilmiyorum, bir düşünmek lazım. İlk maçlarda yok. İkinci maçlar çift maç. Yani dört ile yedi oynayacak, beş ile altı kazananlar içeride dışarıda iki maç oynayacak. Sonra üçüncüyle final. Ya burada şey düşün, şey de düşünmek lazım.
Yani sürekli
Üçüncünün beklememesi lazım.
ya sürekli bir şey çıkarıyorlar ya. Gerçekten artık.
Yani ama yani bu bilmiyorum, bu şimdi playoff yeni diye mi? Yani eskisinden daha iyi gibi bence. Hatta yani bence bütün maçlar tek maç olsun daha iyi.
Ama o zaman bir keyfi kalmıyor ki playoff.
Yani daha tek maç daha heyecanlı olmaz mı?
Deplasmana git. Tek maç şöyle heyecanlı oluyor. Ya bütün sene ligi götürüyorsun, altıncı bitirdin.
Evet.
Yani kötü bir derece değil. Kendi evinde playoff maçı izleyemeden sezonu kapatıyorsun. Yani bu yani futbolun ruhu, ruhu biraz burada yara alıyor bence.
Yani aynen. Yani işte dediğim gibi orada üçüncüyü de çok bekletmemek lazım. Yani onun çift maç
Yani bu üçüncü, üçüncü mevzusu da yeni çıktı zaten. Bu da yoktu.
aynen. Bir denemek lazım herhalde. Nasıl olacak, nasıl gidecek.
Evet.
Tabii bu arada bizim üçüncülük şansımız da olabilir. Çünkü şimdi içeride bir Pendikspor maçı var.
Pe- evet Pendik maçı önemli maç. İçeride kazanırsak bir anda kendimizi üçüncülük potasında bulabiliriz. Bu da tabii ya hatta ikincilik ihtimali olur mu? Biraz zorlasak.
Yani şöyle bizim iki maçımız kaldı.
dört, dört puan.
altı, altmış beş yok. Yani Rize bir maç kazandığında bizim şansımız kalmıyor.
Yani kalmıyor evet. Rize'nin sürekli kaybetmesi lazım. O da zor.
Yani, ya bence bizim yapmamız gereken işte bu takımı içindeki dengeleri oturtup e, en kötü beşinci yerden gidip yani playoff'ta artık ne oluyorsa tüm gücümüzü sahaya koyup çıkabiliyorsak çıkarız, çıkamıyorsak işte yani takımı alkışlarız, döneriz yani.
Hı hı. Geçen hafta konuştuğumuz. Hı hı. İyi.
En iyi senaryo bu benim için.
Evet. Beşinci bitirmek hedef diyelim o zaman. Altıncı Göztepe elli yedi puanda. Bizim elli dokuz puanımız var ama bizim bir maç fazlamız var.
Evet yani daha nette değil yani dördüncü, beşinci e, sırayı aldık gibi değil.
Evet. Değil. O yüzden
Pendik'ten sonra da Gençler Birliği deplasmanı var.
o da zor maç.
Evet yani Gençler Birliği'nin durumu ne olacak o maçta? Muhtemelen kritik olacak.
Kritik olacak muhtemelen. Yani o nedenle Pendik maçını kazanıp Gençler Birliği'nin son maçı artık. Ee, onu da kazandıktan sonra bakacağız duruma. Bakalım, umarım e, ilk beşte bitiririz. Temennimiz bu olsun.
Aynen öyle.
Evet, bu haftalık da Çark Caddesi Podcast'in sonuna geldik. Ee, kanal, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Teşekkürler Ali.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.